Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Sen?
S S B B N B
Emre. Yunus'sun. Evet, sen Yunus. Evet, pantolon, yeni pantolon giydim.
N S N N B B S
Gel gösterelim. Evet, siyah pantolon.
S B B
Yok, benimki siyah değil, benimki gri.
D
Evet. Bugün ne yapıyoruz Yunus Emre?
T
Evet, elbisen çok güzel. Bugün ne yapıyoruz?
B T
Evet, Fıtıpan'ın da elbisesi çok güzel. Yunus Emre, bugün ne yapıyoruz?
A
Tamam, ilk gideceğiz, yemek yiyeceğiz. Evet de. Eve bakmaya gidiyoruz ya, taşınacağımız.
A A D
Gitmeyelim mi?
U A
Evet. Bugün yeni taşınacağımız eve bir bakmaya gideceğiz. Mutlu musun? Gidelim mi? Ya aşkım. Biz seninle dün küstük değil mi? Tamam. Hadi. Videoyu sonra devam ettiririz. Bay bay yap.
D D A
Evet. Evet, Avrupa yakası. Aa, şarkı gibi. Aa, yap.
A D
Evet.
A A
Evet. Evet. Ve biz eve geldik. Şimdi direkt şöyle bir evi göstermek istiyorum. Bu arada çok güzel bir his. Şimdi Yunus Emre gel, gel gösterelim. Burası giriyoruz. Giriyoruz. Hadi. Burası oturma salonumuz. Şurada bir şey var ama burası kapanacak. Çünkü Amerikan mutfak istemiyoruz. Şu şekilde bir düzen <laughs> yapacağız. Burası lavabo, ışık varmış. Üstü full havalandırma.
A B
Böyle bir şey, dolap yapılabilir buraya, hiçbir şekilde fikrim yok. <laughs> Maşallah ne kadar güzelim. Efendim Fiti babam. Petek birazcık paslanmış.
N T T
Evet, ışık var orada da. Bak burada makyaj yapabilmemiz için de var. Şöyle bir şey. Böyle bir banyomuz var. Şimdi koş hadi. Şimdi nereye gösterelim? Gel.
A
Burası yatak odası. Yatak odasını şu şekilde göstereyim. Artık burası nasıl dizayn olunur bilmiyorum ama.
Trois,
Tamam. Burası bizim odamız. Ben bizim...
Ta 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 Ta
Ne? Evet. Şimdi nasıl planladığım... Ay aşkım dikkat et ama.
A D
Ampulü almışlar. Ampulün şeyine kadar. Gitmiş burada.
Şimdi şuraya bir yatak gelir. Şuraya bir yatak gelir. Şuraya televizyonumuz gelir. Çalışma masamız gelir. Eğer çalışma masamız küçük olursa yanına bir tane de makyaj masası gelir. Şuraya da dolap konulur diye tahmin ediyorum ben. Videoyu küçük bir kesme gereğinde bulunduk. Evet, ikimiz beraber düzenliyoruz videoyu. O anki benim düşüncem tam tersine döndü. Büyük oda da bizim olabilir, küçük oda da bizim olabilir. Şu an daha hiçbir şey belli değil, değil mi Yunus Emre? Değil mi Yunus Emre? Oo, yapma <laughs> gerizekalı. Gel. Gel içeriye baktık. Şimdi burası da mutfağımız. Mutfağı şu şekilde göstereyim. Efendim ablacığım. Evet, buraya göstereyim. Dolap yeri. Evet, senin bezin o. Burası dolap yeri. Mutfak dolabımız bu şekilde. Burası bulaşık makinesinin yeri. Fırının yeri. Burası da şey olarak adlandırdığımız kahve köşesi olarak adlandırdığımız, işte buraya kahve makinesidir, çaycıdır falan filandır koyabileceğimiz güzel bir yer. Aç ablacığım. Şu şekilde. Buraya güzel bir şekilde bardak sığar, bir sürü kupa bardağı. Balkona da bakalım. Balkon cam balkon. Yalnız manzaramız çok güzel değil mi? Manzaramız çok... Aa, cama çıkmış. Balkonumuz birazcık küçük.
Two,
Yani sadece iki kişinin oturup kahve içebileceği bir yer diyebilirim. Daha fazlası bence hayal edilemez. Ya bir kişi şuraya otursa o kadar. <laughs> O kadar şaka. Şöyle. Ben manzarayı çok beğendim. Ve bizim aslında şey gözüküyordu. Burası da kapanacak. Burası içeriye bir geçiş alanı ama karton perdeyle kapanacak. Burası eski kiracı perdesinde bırakmış galiba, başkası kullanır düşüncesiyle ama kullanan olur mu sanmıyorum. Şu şekilde birazcık daha manzarayı göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten aşırı derecede hoşuma gitti diyebilirim. Camı açalım. Aa, açılmıyor. Bu açılıyor mu? <laughs> Korkma salak, ben sana bir şey yapar mıyım? Hani direkt böyle söyleyeyim, sorayım da haftada bir kere şu manzarayı görebilirsiniz. Aşağısı full yeşillik. Heh.
İki tane mi? Neyden iki tane var? Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı. Evet. Şimdi oturacak bir yer de yok burada. Birazcık buraları bilmiyoruz çünkü biz Avcılar'da oturuyorduk. Karşımız özellikle Çam Sakura Hastanesi. Çam ve Sakura Şehir Hastanesi direkt. Orayı da göstereyim. Hastane hani buradan gözüküyordu? Şimdi direkt şeyi anlatacağım. Merhaba, şimdi hiçbir yer bulmasam bile şurada şu camın önünde çok beğendim açıkçası. Bir şu şekilde durmayayım. <laughs> Durmayayım. Hani güzel bir şekilde burada videolar çekebilirim diye düşünüyorum. Evin boyaları değişecek ama şunu söylemek istiyorum. Biz zaten taşınmıştık ki bilen biliyor. Bizim evimize kepçe girmesinin 2 hafta dolu dolu vlog videomuz vardı. O videoyu da şu an bulamıyorum ama biz zaten taşındık. Şubat ayında başka bir eve taşındık. Şimdi neden taşınıyoruz? Onu kısa bir özetleyeceğim. Çünkü taşındığımızı bilenler var. Bizim şimdi evimiz, şu anki evimiz, yani bu ev değil, <laughs> taşındığımız ev teras katta ve teras katta evimizde asansör yok. Benim kalp hastalığım var, kardeşimin hastalığı var falan filan derken özellikle ben mesela sabah bir ekmek almaya gidiyorum, bayılmaktan beter oluyorum. Hani hem kan şekerim düşüyor, hem tansiyonum tutuyor, hem kalbim tutuyor falan filan derken abi ne oldu ya? Abim aradı da arkadan, ona cevap vermek durumunda kaldım. Dediğim gibi o ev ciddi anlamda aşırı kötüydü. Aynı zamanda bizim zaten geçen yaz <laughs> biz haftada bir kere olmak suretiyle hastanedeydik. 1,5 saat yol, 1,5 saat yol bizi ciddi anlamda aşırı derecede yordu. Ama alıp kaçmak yok, tamam mı? Hani bizi gerçekten yordu. Zaten evimiz burada. Bu evde bir aile dostumuzun evi diyebilirim. Ondan dolayı bize de uygun fiyata veriyor. Kiralıyor yani. Ablacığım ne yapıyorsun? Kaçma. Hadi sen tanıt evi. Hadi evi tanıt.
Two.
Fırla. Hadi çek beni, çek beni.
D. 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 No.
Kameramanım nasıl kameramanım kendini göster. Dünyanın en yakışıklı kameramanı biliyor musunuz? İnanamazsınız ama bakın dünyanın en yakışıklısı. Evet, geri arka kameradan şu şekilde koyayım. Umarım güzel gözüküyorumdur. Dediğim gibi gerçekten beni çok yoruyordu. Tek beni değil. Hani şey diye düşünebilirsiniz, yoruluyorsun diye evden mi çıkılır gibisine düşünebilirsiniz ama benim yorulmamam, efor harcamamam gerekiyor. Çünkü sonuçları gerçekten kötü olabilir. Kalp krizi ya da ölüm ile sonuçlanabilir.
Bundan dolayı bir de Yunus Emre direkt hani burada direkt şu şekilde söyleyeyim. Evler birbirine yakın değil. Direkt şu şekilde gözükmüyor mesela. Orada direkt şurada bakın şurada bir tane bina var. Hatta daha yakında şu şeyin bittiği yerde bizim o evimizde şurada bina var. Çatısı gözüküyor binanın. Binanın çatısı gözüktüğü için de Yunus Emre diyor ki ben diyor Spiderman'im diyor. Ben diyor oradan oraya atlayacağım, şuraya atlayacağım. Şu hani havalar gerçekten sıcaklamaya başladı. Ama biz mesela bir terasa gidip bir çay kahve bile içemedik. Çünkü gerçekten çok korkuyoruz Yunus Emre bir şey yapar diye. Ki yapar da beni Spiderman gibi dövüyor çocuk. <laughs> Beni ciddi anlamda diyor, beni Spiderman gibi dövüyor. Ben Spiderman diyor. Aç kapıyı gel ablacığım. Aa, bak ses yankı yapıyor.
Ne?
Ses yankı yapıyor.
Ya.
Evet. Ben ya çocuk telefonumu rahat bırak. Komik değilsin. Yapar yani, onu da biliyoruz Yunus Emre. Yunus Emre dediği her şeyi yapmayı çok istiyor. Hani burada da çatılar gözüküyor. Evet ama bu kadar yakın değil. Hani kendisi de biliyor buradan oraya Spiderman bile direkt uçamıyor. Açtım ablacığım.
Ah ah ah.
Evet, beğendin mi?
De.
Ne oldu? Yapma bak. İnsanlara ses gidiyor. Aynı zamanda binada gerçekten dayanıklı TOKİ'nin binası. TOKİ'nin sitesi. Bu şekilde yani. Bu arada saçlarım da baya baya uzamış. Buramda. Maşallah. Günün devamında vlog çekmeye devam edeceğim. Özellikle evi göstermek için çektim ve herkes Yunus Emre ile bir vlog çekmemi istediği için <laughs> çekiyorum. Ablacığım o ne? Hangisi hangisi odanın? Hangi anahtar hangi odanın?
Da.
Evet, mesaj geldi. Hadi görüşürüz. Ya bilmiyorum. Bu arada baya baya planlarım var YouTube'la ilgili. Konu istiyorum sizden. Bana bir tane konu verin ve ben bu konuyla ilgili bir senaryo... Ablacığım bak cama zarar vereceksin. Ben bu konuyla ilgili bir senaryo yazayım. Oynayayım, yöneteyim. Bunları yapmayı çok istiyorum. Şu an ChatGPT'ye yazdırıyorum. Yani yapay zekaya yazdırmaya çalışıyorum ama yapay zekada bayağı komik olmuyor. Ben hem komikliğin hem dramın, komikliğin hem dramın hem de her türlü şeyin içinde bulunabileceği ve oyunculuğumu ön plana koyabileceğim bir şey istiyorum. Bundan dolayı bir hani mesela şey geldi aklıma, bir delinin hikayesi veya bir bay bay ve bir kişinin intihar mektubu ama sonunda intihardan vazgeçecek bir şekilde yazamıyorum.
Da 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 da. Da. Da da.
<laughs> Konu hani çok bayıcı geliyor.
Da.
Konu gerçekten çok bayıcı geliyor. Nasıl? Bu arada bakın şimdi size kapıyı göstereceğim. Bizim odanın kapısını göstereceğim. <laughs> Yüzüm şekilde şekle giriyor. Elleme elleme. Bunun kirine bakar mısınız? Şuradan daha belli oluyor kiri. Iy yani. Iy yap Yunus Emre. Yunus Emre şahika gibi aa yap. Bak öyle değil. Aa yap. Duvarlara yaslanma. Şuraya gel, şurada yap. Yunus Emre gel, gözükmüyorsun. Biraz şuraya gel. Bak gel şimdi şey yapacağız. Bana gerdanlık aldın.
A.
Konuş biraz, bağır. Bağır biraz. Ha, burada mı yapalım? Şöyle. Heh. Sen dik dur. Bana gerdanlık aldın.
T.
Anahtar mı? Hayır bak. Bana gerdanlık aldın.
D.
Hayır diyeceksin.
I.
Bana gerdanlık aldın.
I.
Ev mi?
A.
Araba?
A.
Ay Allah'ım! Bana ev aldın. Önüne araba çektin, içine de gerdanlık koydun. Yok artık.
B. D.
Niye yok artık? Var artık. Bunu yapan da var. Yapan nasıl yapıyor? Ben bunlara layık değil miyim? Peki ayaklarını yerden kes.
C. N.
Araba değil dedim. Uçak mı?
A.
Tekne?
A.
Tır? Dur. Uçak. Ay, araba değil dedim. Tır mı? Uçak? Tekne? At! At! Yok deme.
Da. Da.
Yok deme de.
Ba. Da.
Kız nerede bakacağız deveye? Nerede? Bak sen gözükmüyorsun ama. Yok deme de.
Ba.
Kız nerede bakacağız deveye? Nerede duracak o?
U.
Tamam.
U. U.
Heh. Yok deme de. Yok deme de.
Da.
Bak biraz yüzünü böyle buraya çevir. Heh. Yok deme de. Hayır ablacığım. Bak hemen çok iyi.
I.
Hayır aşkım. Biliyor musunuz?
N.
Ben Yunus Emre'yi çok seviyorum. Yunus Emre sen beni seviyor musun?
O.
O ne? Evet, evet köşesi. Sen beni seviyor musun?
T.
Gerçekten mi?
U.
Aşkım. Sevdiğim.
A.
Ay sapık.
D.
Ay aşkım. Şöyle bak biraz bizim yüzümüzün netlesin aşkım, parlıyorsun. Ama sen hep parlıyorsun bir güneş gibi.
N. N. N.
Bir yıldız gibi. Ay abi arıyor ya.
A. A. D.
Biz videoyu kapatmayı unutmuşuz değil mi?
Abone olmayı, hadi Elif Sinem gibi yap.
T. T.
Like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
T. T. T.
Ama abone olmayı, like atmayı,
T. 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 T.
tintine basmayı
U.
unutmayın.
N.
Tamam, tamam. Sana öğretmiyorum. Sen zaten güzel konuşuyorsun.
T. H.
Bay bay. 500 abonede çekiliş yapacağız değil mi? Oo.
Ne?
Ne? Görüşürüz. Ev hakkında ve Yunus Emre hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyoruz. Değil mi aşkım? Tamam, Yunus Emre çok seviyor. Bana okutturuyor yorumları. Değil mi? Ay aşkım.